Bodrum Belediyesi'ne ait Torba'daki çöplük alanı belde belediyelerine kapatılıyor. Bir süredir Bitez, Konacık, Göltürkbükü, Gündoğan, Yalıkavak, Yalıçiftlik ve Bodrum merkezine ait çöplerin döküldüğü, Bodrum girişindeki vahşi katı atık depolama merkezine dökülen çöplerle birlikte sorunlar da yığılmaya başladı. Bodrum Belediyesi'nin altı belde belediyesine gönderdiği yazıyla bir Aralık tarihinden itibaren bu çöplüğe artık sadece Bodrum Belediyesi'nin çöp dökeceği bildirildi. Belediye Başkanı Mehmet Kocadon konu hakkında yaptığı açıklamada çöplük alanının artık sınırlarının zorlandığını ve bir an önce katı atık depolama projelerinin hayata geçirilmesi gerektiğini ifade etti. Mehmet Kocadon konuyu Vali Fatih Şahin'le de görüşerek desteğini aldığını ifade ederek sözlerine şöyle devam etti.
Biliyorsunuz şu anda Bodrum Belediyesi ile veya altı, altı beldemiz bize çöp döküyor. Ve artık çöp alanımız şu anda e, zor durumlar yaşıyor. Onun için belde belediye başkanına yazı yazdım. Geçen gün de gittim Vali Bey'le de görüştüm bu konuyu. İşte katı atık projemizin önce hayata geçmesi lazım. Onun için de en kısa zamanda bu projeyi hayata geçirmek için mücadeleye başladık. Yani hızlı bir çalışma yapıyoruz. Sayın Valimize büyük yardımcı oluyor. İnşallah o yazıyı uygulamadan bir e, hızlı bir şekilde gelişmeler olur.
Tüm beldelere gönderildi mi başkanım?
Bize döken bütün beldelere gönderdik.
Peki diğer beldeler nasıl yapacaklar dosyaları, çöplerini nereye atacaklar? Var mı çalışma?
Şimdi tabii e, biliyorsunuz burada en büyük sıkıntı vahşi depolama.
Evet.
Şimdi bugüne kadar belde belediyeleri bize döktü. E, ve çok kötü bir görüntümüz var şu anda orada biliyorsunuz. Ve zaman zaman koku ta Bodrum içine kadar gelmeye başladı. E, onun için tabii yeni açılacak altı tane vahşi depolama söz konusu burada. Buna da vicdanımız kolay kolay el vermez. Onun için belediye belediye başkanları toplanıp en kısa yolda bu işi çözmeye çalışacağız. Yani önemli olan bir an önce katı atık projelerinin hayata geçirilmesi burada. Belediye belediye başkanı arkadaşlarımıza bunu çözeceğimize inanıyorum. En kısa zamanda çözeriz zaten.
bin dokuz yüz seksen beş yılından bu yana çöplük alanı olarak kullanılan bölgedeki kötü görüntü ve kokunun artık herkesi rahatsız etmeye başladığı bugünlerde alınan bu tedbirle ilgili olarak bölgeye atıklarını döken Gündoğan Belediyesi ile görüştük. Gündoğan Belediye Başkan Vekili Mustafa Eser, Belediyeler Birliği olarak bu konuda bir karar alınması gerektiğini, şimdilik çöplerini kendi alanlarına döktüklerini ama konu hakkında ellerinden ne gelirse yapmaya hazır olduklarını söyledi.
Biz kendi işimize döküyoruz ama tabi bu ne kadar olsa sağlıklı değil. Elimizden ne gelirse onu yapacağız.
Artık sizin kendi çöp dökme alanınız var mı? Mevcut mu yani?
Hayır, var, yukarıda var.
Hı hı, şu an oraya döküyorsunuz.
Oraya döküyoruz.
Peki ne zaman e, yeni bir karar çıkmasını bekliyorsunuz toplanıp?
Şimdi Belediye Birliği'nin toplantı tarihini pek bilmiyorum ama bu toplantıda o zaman onu değerlendireceğiz tekrar.
Hı hı. Ha, bu
Şimdilik kendi işimize döküyoruz.
anladım.
Buradaki e, depolama alanı yeterli mi başkanım sizin için?
Şimdilik yeterli ama tabii bu ileride olmaz. Sakın sıkıntı olur.
Sıkıntı olur değil mi?
Bunu en iyi bir çözüm yani bu belediye birliğinden oradan çıkacak karara göre bir yere şeyi
Öte yandan Yarımada'nın çeşitli noktalarında bulunan ve daha önce kapatılmış olan vahşi depolama alanlarının bu karar sonrasında tekrar açılmasıyla ortaya çıkacak çevre sorunları da problemin başka bir yüzü. Sorunu tamamen ortadan kaldıracak katı atık imha projesinin ne zaman hayata geçeceği ise halen belirsizliğini koruyor.